Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, iki bin yirmi iki yılı Ramazan ayı boyunca yapmış olduğumuz yüz soruya yüz cevap programımız devam ediyor. Allah Azze ve Celle bizleri mahcup etmesin. Soru şu: Hocam, sakalı kazımanın hükmü nedir? Değerli kardeşlerim, bu konuyla ilgili size iki tane hadis nakledeceğim. Sonra alimlerin ve mezhep imamlarının görüşlerini zikredeceğim. Ve sonra da kendi görüşümü zikredeceğim nasip olursa. Anladıklarımdan e, zikredeceğim tabi. Kendi görüşüm derken biz alim ya da müçtehit insanlar değiliz. Efendim e, aynı soru fıkıh kitaplarında sorulmuş ve cevap olarak şöyle söylenmiş. Denmiş ki: Yahrumu halkul lihyeti ve huve mezhebul cumhuri. Cumhur ulemanın tamamına ve mezheplerin tamamına göre sakalı kökten kazımak haram kılınmıştır. Ve Şafilerden de ve ba'du Şafi'in, yani saymış e, Malikiyetu, Hanefiyetu, Hanabiletu ve ba'du Şafi'iyyeti demiş. Yani Şafilerin de bir kısmı böyle demiş. Çünkü Şafilerin içerisinde bazı alimler farklı söylüyor. Bu alimlerin sakal mutlak surette kazan, kazınmasının haram olduğunu söyleyen alimlerin e, birçok delilleri var. Efendim e, Harun Aleyhisselam'ın e, Musa Aleyhisselam tarafından işte saçımı sakalımı çekme ey annemin oğlu şeklindeki ayet-i kerimede sakal ifadesi geçiyor. Dolayısıyla sakal çok eski bir adettir diyorlar. Efendim aynı zamanda e, hadis-i şeriflerde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in mutlak emirleri var sakalla ilgili. Bakalım neymiş bunlar. Birincisinde diyor ki Ali ibn Umar radıyallahu anhu ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme kâle. Ömer radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ahfu şevaribe ve a'fu liha. Bıyıkları kısaltın, sakalları da serbest bırakın demiştir Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Dikkat edin, sigalar emir sigası ile geliyor. Ahfu ve a'fu, iki siganın ikisi de emir sigasıyla geliyor. Ve kâle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem haliful müşrikîne, müşriklere muhalefet edin. Ve firul liha, sakalı bırakın. Ve ahfu şevaribi, sakalları kısaltın. Burada halifu diye yine emir sigasıyla gelmiş. Müşriklere muhalefet edin. Efendim ve firu el-liha, sakalları serbest bırakın, kesmeyin, kazımayın. Ve ahfu şevaribe, bıyıkları da kısaltın. Hepsi emir sigası.
Bununla ilgili e, bu şekliyle iki hadis rivayet ettim ya şimdi. Hadis zikrettim. Bu hadislerin dışında çok fazla hadis var. Bütün bu hadislerle ilgili diyor ki alimlerimiz hasale min mecmu'il ahadisi hamsu rivayatin, beş tane asıl rivayet vardır. Bu sakal kazımak, kesmek, kısaltmak, bıyıkları kısaltmak, uzatmak ile ilgili beş tane hadis vardır. Bunların her birisinde efendim a'fu, evfu, erhu, ercu, vefiru şeklinde emir sigaları gelmiştir. Ve la şekke enne halkal lihyeti, halkal lihyeti, e, şüphe yok ki sakalı kazımak efendim ve ademe tekfiriha efendim e, uzanmasına engel olmak efendim yuhalifu hâzihil ahadise, yukarıdaki okuduğumuz hadislerin tamamına muhalefettir. Bir hadis daha vereyim. Diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem an, an, an İbn Abbasin radıyallahu anhuma kâle la'ane Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İbn Abbas radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Dedi ki Efendimiz la, e, İbn Abbas dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki la'ane Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İbn Abbas dedi ki Resulullah lanet etti. Kime? El müteşebbihine miner ricali bin nisai. Erkeklerden kadınlara benzeyenlere lanet etti. Vel müteşebbihati minen nisai bir ricali. Kadınlardan da erkeklere benzeyenlere lanet etti. Bu hadisi de söyledik. Şimdi diyor ki alimlerimiz vechud delaleti nedir? Yani bu hadislerden çıkartılan efendim vechud delale nedir yani? Bir meselenin helal olması, haram olması ile ilgili vecihler nelerdir? Enne fî halqil lihyeti lletî meyyezallahu biha'r-racule alel mer'eti teşebbuhen bin nisâi. Allah Azze ve Celle erkekleri kadınlardan ayırmak ve onlara benzememesi için onlara sakal diye bir şey verdi. Ve sakallı yarattı. Erkekler sakallı olurlar. Peki erkeklerin sakallı olmasıyla beraber eğer o sakallarını keserlerse yukarıdan beri okuduğumuz hadislere muhalefet ederler mi? Alimlerimiz ne demiş bu noktada? Bir, Hanefilere göre İbn Abidin'de geçen net fetvaya göre Hanefilerde sakalı kökten kazımak kesinlikle haramdır. İki, efendim Şerh-ü Rivaye'de İmam Malik rahimehullah'a göre sakalı kökten kazımak mutlak surette haramdır. Hatta İmam Malik'te bir farklılık var. Sakalı fazla kısaltmak da haramdır.
Şimdi mesela sinek kaydı tıraş diyorlar ya. Mesela bunlar İmam Malik'e göre haramdır. Şafiilerde ise İmam Şafii'nin kendi görüşü El-Ümm'de geçtiğine göre sakalı kazımak kesin olarak haramdır. Fakat İmam Nevevi Şerhul Minhaç'ta kendi görüşü ve kendi içtihadına göre diyor ki sakalı kesmek mekruhtur. Bu mekruhiyet de yine kendi içerisinde tenzihen mekruh ya da tahrimen mekruh diye ikiye ayrılıyor. Burası biraz tafsilatlı bir bölüm. Efendim, Hanbelilere göre ise sakalı kökten kazımak kesin olarak haramdır. İşte alimlerimizin görüşleri ve e, okuduğum hadisler. Sonuç itibariyle şuraya gelelim kardeşler. Türkiye'de, Türkiye'de devlet görevinde bulunan, memurluk yapan ya da herhangi bir görevde bulunup da yüzde yüz sakalını kesmek zorunda kalan Müslümanlar var değil mi? Bu Müslümanların birçoğu sakalını kesinlikle kesmek istemediği halde amirlerinin ve memurlarının zoruyla sakallarını kesiyorlar. Bu insanlar sakallarını kesip işlerine devam etsinler mi etmesinler? Madem haram, madem bunu terk etmek haram, e, yani e, la ta'ate li mahlukin fi ma'siyetil halik. Allah'a isyan olan yerde kula itaat yok madem. Madem haram olan bir şey var. El cevap, alimlerimiz şöyle söylemişler. Bir Müslümanın çoluk çocuğunun rızkını temin etmesi havaicu asliyeden olduğu için eğer sakalını kesmekle e, mecbur bırakılırsa çoluk çocuğun rızkını tercih etmek suretiyle ve sakalını da kesmek suretiyle işine devam edebilir. Ancak Müslüman muhayyer bırakılırsa, ister bırak ister kes önemli değil derse, bir Müslümanın sakalını kesmesi ve kökten kazıması tamamen Yahudi ve Mecusilerin adetidir. Özellikle Mecusiler bıyıklarını uzatır, sakallarını kısaltırlardı. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.